Bir kotun jean olabilmesi için taşlanması gerekir. Ağzını da kapat, sakın konsept dışı falan kalmıyorsun.
Senin verdiğin fikirler beni hiç mi hiç ilgilendirmez. Ben zaten bunların hepsini biliyordum. Ver efekti.
Sen de Özde'ye çok yakın davranmayacaksın.
Yok da ama o...
Bugün de alkışlıyorum seni. Ama niye? Vücudunu üçgen gibi göstermen dolayısıyla.
Sıkıcısın. Yani görmek dahi istemiyorum.
Bu iddia aleyhinize gidiyor.
Rabia Özde'nin altında ezildi. Çıtır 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 çatlayacaklar.
Çok büyük bir algı var. Sen bunu yıkmak yerine daha da böyle körüklüyorsun.
Eğer bir fitil varsa ortada bunu Rabia ateşledi. Tekrar elim ayağım titriyor bu konuda ve böyle durumlarda benim atağım geliyor. Gerçekten sinirli, sürekli kötü gösteriliyorum ve sürekli böyle bir çaba var.
İlacın yanında mı?
Ve bu durum beni rahatsız ediyor. Özür dilerim.
İlacın yanında mı?
Ne oldu ya?